Size göstereceğim bugün nasıl bir gün oldu yani. Ben gidiyorum Buse, getiririm bunu, tamam mı?
Tamam.
Kaç dakika çekecek bu?
Çekiyor istediğin kadar.
Aa, çok güzelmiş lan bu. Benim hatun olsaydı şimdi yanımda bir fotoğraf çekilirdik. Neyse arkadaşlar, ben sahibine veriyorum bunu. Bir şey olur sonra başımıza iş olur.
Şimdi sizinle beraber en yakın arkadaşlarımdan birinin düğününe gidiyoruz. Üzerime gri bir blazer giydim. Zara'nın siyah mini eteğini giyip içime de bir body giydim. Bakalım böyle tek tek kızların evlenmesi beni aşırı heyecanlandırıyor bu arada. Çok duygusalım birazcık. Burada da Cem hazırlanıyor.
Aşkım çok pardon.
Buradan da çekelim.
Düştüm balkondan. Erkek adam dans etmesini
Orada da birkaç şey çekmeye çalışacağım size. Hazırlanmamı da çekmiştim zaten. Onları da gösteririm. Bu hafta Katar'a gidiyoruz aynı zamanda. Öbür ayda bir seyahatimiz daha var. Ama onu söylemeyeceğim. Cem'e de sürpriz. Aynı zamanda haftaya bizim yıl dönümümüz ve buna bir hediye aldım.
Bu kim lan?
Aşk bareme bir hediye aldım. Haberi yok. Sürpriz.
Hangisi? <laughs>
Bilmiyorum artık. Tanışalı 11 yıl olacak.
Bir saniye.
<laughs> Hiç duygusal konuşma yapmıyorsun.
Hazırlıklı değilim.
Neyse orada hazırlanırız konuşalım. Kocaman bir alkış alabilir miyim lütfen? Şimdi salondan çıktık. Kiloşum çok güzeldi. Umarım bir ömür boyu mutlu olur. Nasıldı?
Çok iyiydi.
<laughs> Güzeldi ya. Peri kızı gibiydi vallahi. Şimdi arabaya doğru ilerliyoruz. Bakalım. Onu da çokça öpüyorum. Sonunda birlikte bavul hazırlıyoruz. Katar için bol bol yazlık şeyler seçmeye çalıştım. İlk olarak şöyle krem rengi beyaz bir elbise giyeceğim. Bayağı ketenimsi. Bunu koyuyorum. Sonra yine beyaz böyle keten bir takım almıştım. Onu giyeceğim böyle bandanayla falan nefis bir kombin yapacağız.
3 gün kalacağım için 3 kombin hazırlayacağım. Bundan pek emin olmasam da böyle bir Zara'dan şort almıştım. Bunu koyacağım. Beyaz dümdüz bir yine keten gömlek koyacağım. Şöyle omuzlarıma da böyle çizgili bir body atarım dedim. Şu şortlu kombin için böyle bir çanta. Böyle bandanam var. Bunu çok seviyorum ya. Bunu yine de alsam mı? Alayım bence. Fikrim falan değişirse. Malzememi alalım. Dolu dolu bir makyaj çantası alıyoruz. Şu hayatımda gördüğüm en iyi şey. Bunu gidin Yves Rocher'den alın. Şöyle kodu gözüküyor mu bilmiyorum ama mükemmel bir şey ya. Böyle bronzken denizden çıkmışken o yanık ten de o kadar güzel duruyor ki. Güneş sütü alacağız. Güneş kremi alacağım bir tane. Şu an makyaj temizleme jeli olarak da bunu kullanıyorum. Bayağı da memnunum bu arada. Güzel temizliyor. Ben hep şey kullanıyordum. Yves Rocher'in bu serisini kullanıyordum. Şu an bitti ama arkadaşım bunu övdü. Bunu biraz deneyeyim dedim. Bunun gözaltı kremi de çok güzel. Gece böyle yatmadan önce sürüyorum şu avokadolu olan. Mükemmel yani ya. Çok iyi parlatıyor. Hatta şimdi biraz sürebilirim bence. Sürelim. Diğerlerini de yerleştireceğim. Dyson'ımı da bu arada sırt çantama alacağım. Çünkü şeyden korkuyorum. <laughs> Olur da bir gün, yani olur da bavulumuz kaybolursa Dyson'ım orada kalmasın. Yani her şeyi siz yaparım ama Dyson'sız yapamam yani gerçekten. O yüzden onu sırt çantama alacağım. Şimdi gidelim bakın. Erkekler bu arada tek bir şey giyse de yetiyor. <laughs> Cem'e sadece her tatilde bir şort, bir pantolon, bir tişört. Daha fazlasına gerek yok gibi bence.
Çünkü yok, param yok, alamıyorum.
Param yok mu? Yani o sıra ben her tatilde ayrı bir kombin, ayrı bir <laughs> kaos beni bekliyor her zaman. Terliklerim bile baksana. Kombinime göre terliklerimi götüreceğim. Bu büyük ihtimalle Katar vlogundan bir önceki vlog olacak. Evet.
Çorap.
Çorap almadık hiç. Beyaz tişört almadık. Hiç.
Çünkü onlar nerede? Çantaya koyarız.
Birini sen giyersin, birini ben giyerim.
Çantama koyarız. Tamam, kapat kapat çanta.
<laughs> Çorap versene o şuradan hemen.
Orada yok ki. Burada.
Burada vardır beyaz.
Kalın kalın bu 30 derecede var ince çorap burada.
En ince çorap yok ki zaten burada.
Yıkandı. Şimdi kurutmaya atıyorum. Çantaya atarız.
Bence yok.
Çantam var diyorum.
Sen bunu şeye ayarladın mı?
Bavulumuz hazır. Başarıyla tamamladık. Çantamı ayarlayacağım. Bir sırt çantamı ayarlayacağım. Pasaportlarımızı alacağız. Bitti. Yarın sabah 10'da pilatesim var. Pilatesten sonra da son kez evin işlerini hallederim. Sonra erkenden yola çıkarız artık. Şimdilik iyi geceler. Günaydın. Şimdi birlikte pilatese gidiyoruz. Pilates'ten geldikten sonra bir video çekmem gerekiyor. Reels. Daha sonra bütün çantalarımla beraber Cim'in yanına geçeceğiz. Sonra da havalimanına geçeceğiz. Bugün biraz yoğunuz. Hadi gidelim. Ve sizden bir yardım isteyeceğim. Benim bu saçlarım <laughs> çok kabarıyor. Asla sönük değil. Ne sürsem anında elektrikleniyor. Bonus kafa gibi oluyorum. Ne düz kullanabiliyorum ne dalgalı kullanabiliyorum. Garip bir saç yapısı yani. Buna ne çözüm bulacağım ben? <laughs> Çok garip. Ve ben öyle saçımı düzleştiricileri maşa kullanmıyorum. Dyson kullanıyorum direkt. Yıllardır. Kopartmıyor saçımı diye ama saçlarım çok cansız. Böyle bildiğiniz şey gibi. Bunun sebebi de bu arada <laughs> yani yaklaşık 2 yıl önce saçlarımı bir sarı yaptım. Facia. Bakın facia yani. Gidip de kendi <laughs> saç renginizi boyatmayın. Gerçekten doğallık en güzel şey bence yani ya. Ve pişmanım, 2 yıldır saçlarım düzelmiyor. Kendi rengime boyuyorum. Her seferinde o sarı alttan böyle yeşil ya da turuncu olarak akıyor. Düşünün ve 2 yıldır bunu düzeltemedim. Ve benim o saçlarımın yanma faciası istememe bir hafta kala olmuştu. Düşünün, ben çok gür saçlı bir kızdım. Yani saçlarıma gittim istemem var diye. Biraz daha dedim böyle güzel olsun. Parlak olsun. <laughs> Saçlarıma gittim sarılarımı arttırmaya. Arttırmaya gidince benim saçlar yandı. O zamanın parasıyla da hatırlıyorum. Böyle yaklaşık 15.000 liram gitti. Yani haram zıkkım mı olsun <laughs> diyeyim. Demeyeyim yani, biliyordun sonuçta sarı bu saç yanacaktı. Ama yani gerçekten <laughs> istememe bir hafta kala yanması benim için çok kötüydü. Ya çok kötü. İsteme fotoğraflarıma bakamıyorum. Ya saçlarım berbat durumda. Sonra ben gittim. <laughs> 2 ay sonra da nişanım vardı. Nişanıma bir hafta kala saçlarımı o bildiğiniz sarıdan düz kahverengiye boyattım.
Bir nebze kurtardı ama saçlarım yanık olduğu için saçlarımı maşadır. İşte bu spreyler hiçbir şey tutmuyor. Yani Allah razı olsun, yine güzel bir kuaföre gitmiştim. <laughs> Yine olabilitenin en iyisini yapmıştı bana. Sonra şimdi daha yani yeni yeni düzeliyor gibi. Ama ben sonra gittim salak gibi. Yani bunu yeni yaptım. Saçlarıma çok gür diye ara makas attırdım. Dedim çok kabarıyor benim saçlarım. Ya belki iyi gelir. Bu da benim saçımı kedi kuyruğu gibi yaptı. <laughs> Yani <laughs> bu saçların başına daha ne gelecek ya? Böyle bir saç faciam var. Size de anlatmış olayım. Kötüydü yani. <laughs> Hala da geçmedi. İşte buna bir çözüm bulmamız lazım. Çok kuru. Bildiğiniz böyle keçe gibi oluyor saçlarım. Öyle yani kötü. Bu da beni buldu. Ben ve yanlış kararlarımdan biri dahaydı. Tek doğru kararım Cemali galiba. <laughs> Sporumuzu yaptık şimdi. Çıkacağım. Şimdi pilatesten çıktım. Gerçekten artık vücudum ağrımıyor. Eskiden yani ilk haftalarım çok ağrıyordu kaslarım. Şimdi ağrımıyor, aslında çok mutlu hissediyorum. Çünkü vücudum için bir şey yapıyorum ya. Ve vücudumun gerçekten geliştiğini düşünüyorum bu konuda. Benim zaten kilo anlamında bir problemim yoktu. Ama şey anlamında var yani, böyle sıkılaşmama gerek vardı gerçekten. O yüzden bakalım, bir ay sonra ölçümüm var. Evet, en sevdiğimiz file markete gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bakalım neler alacağız. Şu an tam olarak neyli sandviç yapacağım bilmiyorum ama önce ekmeğimizi almaya gidelim. Umarım ekmekler sıcacıktır. Daha da var bu arada, taze. Ama sıcak değil. Her şeyin o kadar çok çeşidi var ki. Ve buranın bence en iyi markası Haras. Haras gerçekten bilinmedik bir marka gibi ama çok güzel şeyleri, çok lezzetli, aşırı. Orada ben bu Japon şeylerini denemiştim burada. Ve tadı hiç de güzel değil yani. Bu kadar abartıldıkları kadar. Adını tam olarak unuttum ama bilirsiniz de filede satılıyordu bu. Yuvarlak, içi dondurma gibi. Hiç güzel değildi bence. Abartıldığı kadar.
Patates alsak patates.
Bu sosu alıyoruz. Bu sos mükemmel, böyle Balkanlardan kalma. Boşnakların sosu galiba bu. Deneyin ya, bu çok güzel. Bunu alacağım. Alacaklarım bu kadar ya. Daha başka bir şey almıyorum. Çünkü zaten labne falan evde var. Evde olan malzemeleri kullanacağım. Nereden baksam bir hafta evde yokuz. Bozulurlar yani. Ekstra bir sandviç için uğraşmayacağım. Peynir falan var zaten. Onların hepsini kullanacağım şimdi. Şimdi kasaya gideyim. Ödememizi yapalım ve buradan gidelim artık. Şöyle bir ikili tepsi aldım Teddy'den ve buna sadece 200 lira verdim. Yani inanabiliyor musunuz? Geçen arkadaşlarım kahvaltıya geldiğinde tepsimin küçük olduğunu fark ettim. Küçük geldiğini fark ettim. Bir tepsiye ihtiyacım olduğunu fark ettim ve bunu görünce direkt aldım. İkili üstelik, rengi de böyle tam istediğim koyu kahve olur ya. Öyle kaliteli koyu kahve mi <laughs> derler? Güzel duran bir koyu kahve yani. Bunu aldım. Teddy'de hala vardır bence, mutlaka gidin bakın buna. Çok güzel. Şimdi biraz dinleneceğim, kahvaltı yapacağım. Sonra da kalkıp sandviç hazırlayıp hazırlanırız. Akşam görüşürüz. Tahminin kaç gibi çıkarsınız Cem Bey?
Şimdi yarım saate belki 20 dakika.
İnşallah. İnşallah bizi çok bekletmezler. Çıkarız, havalimanına gideriz.
Niye bekleyecek ki? Zaten havalimanına da bekleyeceksin, ben onu anlamıyorum.
Olsun, orada beklemek çok güzel.
Allah Allah. İstanbul Havalimanı gibi düşünme Sabiha'yı.
Daha mı eski? Ben hiç uçmadım Sabiha'da.
Biraz daha eski ama çok kötü değil.
Neyse.
Mısır'dan iyi.
<laughs> Mısır çok kötüydü. Biz ayakkabılarımızı bile çıkarmıştı biliyor musunuz Mısırlılar? Çok kötüydü.
Şimdi söyleyeyim. Nerede biliyor musun?
Amerika'da mı bunlar?
Abi ben fotokatorna 5. kalıbı aldım. Eklemeler var içinde.
Bak. Görüyor musun yaptığını?
Nerede lan Cemo?
Cem. Bir daha konuşmayacağım seninle.
Yedek motor devreye girer.
Hiç komik değil. <laughs> Benle resmi yok ama bak değiştir.
Buse.
Evet efendim.
Telefonla mı konuşuyorsun?
Hayır, kameramı açtım. Alışmaya çalışıyorum da şimdi yola çıktık diye. Tam tamına 59 dakika gösteriyor. Burada mı seslerini açtım bu arada. Bu arada biz havalimanına geldik. Ama bayağı erken geldiğimiz için <laughs> yaklaşık 5 saat. Starbucks'ta oturduk, kahve eşliğinde sandviçlerimizi yiyoruz.
Hayatımda yediğim en iyi sandviç.
Biraz uyuruz burada. <laughs> Sonra telefonlarımızı bir tur şarja takarız. 8-8.30'da bavullarımızı veririz. Orada da diğer İstanbul Havalimanı gibi gezilecek şeyler var mı?
Var.
Atarız.
Bir akvaryum var içinde.
Çok güzel Legolar var ya. Özellikle şuna bakar mısın? Kızlar. Bu da çok güzel. Katar'dan Lego'da bakalım mı kendimize?
Nerede?
Katar'dan.
Bakalım. Evet Buse Hanım. En çok sevdiğin yere geldik. Şimdi kendime çeviriyorum. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Tak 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 tak.
Sonunda biliyoruz.
Oh be, serin serin. Yandım içeride.
Çok komik ya. <laughs> Şu an herkes bize güldü. Cem göstersene sen de. <laughs> Bir tane gözü de yok onun. <laughs> Düşmüş ya. Hadi. Bu vlogun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki vlog Katar'da başlayacak. Hoşçakalın. Öptük sizi.
Ciao.